Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Şafak Siege Design kardeşimize ya da Şafak G'ye, artık kanalda hangisi ise bilmiyorum, Challenge çarkında dereceli maçta hayatının en zor maçını oynatacağız. Biliyorsunuz 31.000 beğeni gelirse Şafak'a çarkı yaptıracağız demiştik ve 31.000 beğeni gelmiş arkadaşlar. Hatta fazlası bile gelmiş. O yüzden Şafak'a Challenge çarkında biraz zorlayacağız. Şafak hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür, seni de sormalı.
İyi abi, ben de çok şükür.
Şimdi Şafak. Dur şu sesini bir kısayım biraz.
Abi şimdi bir dakika, Karamür falan da değişmiş. Ben Karamür başladım ama bilmiyorum şu anda yani. Bakın arkadaşlar, şimdi oyun hem challenge olarak zor, hem ben 3 aydır LoL'e girmedim. Yani sadece bir oyun Graves Jungle oynadım. Onu da Barış abilerle falan 5v5 atıyorduk ondan. Onun haricinde asla oyuna girmedim. Asla Sinci itemları vesaire bilmiyorum. Ona göre. Ona göre oldu.
O zaman şöyle söylüyorum. Şafak 3 ay sonunda bizim için bu videoya geldiği için arkadaşlar like butonuna abanmayı unutmayın. Biliyorsunuz en az 20.000 beğeni de bu serinin yeni videosunu çekiyorum başka bir ünlüyle. Bu seri devam etsin diyorsanız beğeni bu tuşlarına basmayı unutmayın lütfen. Çok önemli. Şafak o zaman ilk challenge'ını çekeyim ben.
Abi hemen mi? Aa ben unuttum bak, proxy'ye geçtim de.
Tabi.
Evet yap bakalım abi, ne yapıyorsun?
Tabi. <laughs> İlk challenge'ımız arkadaşlar şu. Bir arkadaşımız demiş ki bir önceki videoda işte challenge çarkına iki tane Emir'in söylediği challenge'ı koyalım demiş. Ben de onları ekledim ve onlardan biri geldi şu anda Şafak.
Hadi bakalım abi, ne geldi?
Challenge diyor ki oyun boyunca her öldüğünde Emir iyi oyuncudur de.
Her öldüğümde.
Evet. Emir benden iyi oyuncudur.
Peki kuleye ölmek de sayılıyor mu?
Hayır, o sayılmaz.
Hadi bakalım o zaman oyun sonuna kadar bir demeyeyim de.
Oha, anasının gözü.
Sen rahat ol abi.
Tamam, okey. Ben o zaman tekrar çekiyorum. Bir challenge daha çekiyorum.
Ama bak kuleye ölmeyi sayılmıyor ha. Baştan söyleyeyim, hiç yorumlarda yazmasınlar.
Yok, tamam.
Anlaşmayı yaptık seninle.
Yok, tamam, okey. Kuleye ölmeyince sıkıntı yok. Oğlum hiç ölmeden mi bitireceksin anasının gözü?
Sen rahat ol abi, sen Emir'le video çekmeye çok alışmışsın. Ben anladım onu.
Oho, sürekli dis abi. Sağlı sollu dis geliyor anasını satayım.
<laughs> Evet.
Nasıl dodge'layacağımı şaşırdım. Diğer challenge'in kill alınca skill yükseltiyorsun. Şu an skill yükseltemezsin.
Evet, tamam, bundan sonra yükseltemem.
Aynen. Şu an skill yükseltmek yok.
Ben tam derken yükselttim çünkü. İstemeden oldu. Neyse sıkıntı yok. Kuleye öldük. Tamam. Planlı programlı. Hadi bakalım abi. Sen rahat ol abi.
Yine çevirdim çarkı. O esnada başka...
Abi sen de bir vur ya. Bir çarkı.
Tamam.
Tekerlek mi araba mı sürüyorsun, ben anlamadım ki.
<laughs>
Bak kesiyorum abi, hazır mısın?
Bakayım. Ghost'a basıldı. Kill alınca skill'i yükselteceksin bu arada. Ama vuracak o sana. Vuracak o sana. Oy! Aldın mı? Aldın mı? Aldın mı?
Yat lan aşağı.
Aldı. Tamam, skill'ini yükseltebilirsin.
Yat lan hadi.
O zaman bir sonraki skill'imizi söylüyorum. Pardon, bir sonraki skill'i söylemek ne ya?
Söyle bakalım abi skill'i nasıl? Ben bu arada skill'i tam adamı keserken arttırmışım ama E atacağım diye arttırmışım ama W'ye verecektim. W'ye de verememişim. Ekstra bir challenge oldu bana. Şimdi W'ye 8 level'da verebileceğim bir de artık bu yüzden.
Güzel. O zaman Şafak şimdi ne yap biliyor musun? Mouse hızını 10'a al ve bir kill al.
Hadi be abi. Ha?
Evet, mouse hızını 10'a al.
Bir dakika abi, tıklayayım şuraya. Arayüz. Oyun faresi 10. Abi bak şimdi uyanıklığa bak şimdi. Mouse'umun kendi hızını arttıracağım şimdi.
Hayır, öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir şey yok.
Aa. <laughs>
Kardeş bu kadar da çakal olunmaz ya.
Tamam bak abi bak.
Böyle vallahi böyle. Bildiğin sürüyorum elimle yani. Abi peki bu ne zamana kadar?
Kill alınca bitiyor.
Önce bitiyor mu? Gel lan buraya set.
Abi sen de hemen kill mi alacaksın? <laughs> Harbiden alacak adam ya.
Ah!
Çok çok.
Ah!
Hayır. Öldün öldün öldün. Hayır. Aa, ölmedi. Aa, öldü.
Yakın bile değil abi.
Ah be, çok az canı var.
Ölmedi ölmedi. Abi. Aa, Z geliyor. Asist de sayılsın bak.
Aa, abi sürekli oyun kuralları değiştiriyoruz ama ya.
Böyle bir kepazelik görmedin değil mi abi? Emir çok iyi bir oyuncudur. Abi ama yani bu sayılmamalıydı. Neyse neyse.
Nasıl?
Abi peki mouse hızını düzeltebiliyor muyum yoksa...
Öldün öldün. Hayır, kill alınca.
Abi ruhum daraldı yemin ediyorum bak. İki elimi mouse'u şöyle götürttürsem bile baştan sona gitmiyor. Daha demin ondan kesemedim adamı. Vuramadım sağ klik. Böyle bir rezalet mi var ya? Güveniyor mu bana Okan abi? 2 ve 1'den Pantheon'u çıkarırım diyorum burada. Ne diyorsun?
Ya sana güveniyorum da mouse hızına güvenmiyorum.
Sen rahat ol abi. İzle beni sadece.
Sana gelecekler bu arada. Pantheon orada bekliyor.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum tabii. Bak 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 bak.
Çok yedin. Çok. Birini öldürdüğün an mouse hızını düzeltebilirsin diyeceğim ama zaten fight esnasında onu düzeltemezsin.
Sen yat bakayım sen. Aa, your time to shine ha. Aa, havadayken attım.
Aa,
<clears throat>
Söyle.
Emir benden iyi bir oyuncudur. Orada ne oldu biliyor musun? Bak rezalet oyun. E atarken adam ulti attı, benimki sayılmaz. Bak kestim abi adamı, hazır mısın?
Tamam, kes birazcık kendini şey yap. Rahatlat. Şöyle 3-5 kill al. Sonra diğer challenge'e gireceğiz. Arkadaşlar her hafta yeni yarışma ve yeni ödüllerin olduğu Game of Winners mobil oyunumuzda yeni güncelleme ile birlikte aynı anda 3 farklı oyun yarışması falan oluyor. İndirmeyen arkadaşlarımız varsa açıklama kısmından indirebilirler. Daha önce indiren arkadaşlarımız da varsa oyunu güncelleyerek yeni yarışmalara katılabilir. O yüzden indirip oyunu oynayın. Çok güzel ödüllerimiz var. Ay desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Ben niye sağ klik atamıyorum ya?
Çocuğun durumu çok üzücü ya. Oo, iyi vurdu lan sana.
Aa, bu blok ne?
Öldü lan. Aa, yanlış kullandı ama.
Aa, yetişirim zaten, ayakkabım bitmişti de. Bak ona bir tane vursun. Bak vurmayı aklımdan geçirdi. Sen de fark ettin mi onu?
Evet.
Bir düşündü lan acaba vursam mı diye.
Yedi hasara bak.
Şimdi ulti atamasın. Lan niye bu kadar hızlısın? Yat lan. Lan gel buraya. Gel.
Aa!
Yat. Ha.
Şafak.
Evet abi.
Şimdi bir eşyanı satacaksın. Ve sana bir rakam söyleyeceğim. O slottaki eşya gidecek.
Daha bismillah yeni eşya aldık abi.
Tamam mı? Fark etmez. Git base'e.
1 ile 7 arasında 4 hariç. 4'te totem var.
Üçüncü eşyayı sat.
Hadi be abi oradan. Ayakkabı alabiliyor muyum bir daha peki? Bak sattım.
Alırsın alırsın alırsın. Sıkıntı yok.
İade yapayım da.
Hayır, öyle değil. Öyle değil. Lan çakala bak. Oğlum adam da full zehir kafaya.
Abi bak tam dengeledim oyunu. Ayakkabı en mühim eşyam. Yani Riley'i sat deseydin aynı klasmanda üzülürdüm.
Bir sonraki challenge'ın geldi de sen <clears throat> birazcık kendine gel. Zed çalma lan. Oha.
Sıkıntı yok abi, kill alınsın lan.
Gördün mü lan? Sen her şeyi yaptın. Adam geldi. Bir hua yaptı aldı.
Deneyeyim mi bir şansım acaba? Gerçi şey olsun.
Ultin yok ama.
Ayakkabım da yok. Thanks to you abi.
Ama ne yapalım şimdi ya? Olayımız bu kanki.
Şöyle kendime...
Seni zorlamamız lazım. Oh. Canı çok azalıyor ama çok vuruyor be. Çok iyi.
Aa, yetiştim. Yat. Güzel.
Çok iyiydin lan. Çok iyi oynadım bu arada orada.
<laughs>
Sonraki challenge'ını söyleyeyim diyeceğim de öldün herhalde. Ayakkabı yok ya. <laughs> Haha, çok iyi. Ölecek yalnız. Aa, manan yok.
Emir benden iyi bir oyuncudur.
<laughs> Çok iyi.
Abi Emir'e neden böyle şeyler söyletilmedi peki, pardon?
Ona çok ani girdik. Ama izleyiciler derse ki bu videoya izleyiciler bir 32.000 beğeni atarsa Emir'e yine çekeriz. Bu sefer senin challenge'larla.
Arkadaşlar 32.000 like gelsin bu videoya. Emir'i nasıl bir şaklabana dönüştürüyorum. Siz görürsünüz.
Efsane olacak bu arada öyle olursa harbiden ha. Şafak'ın vereceği challenge'ları bir düşünün arkadaşlar.
Yani bütün bak gerçekten bu video 32.000 like olsun. Elime defter kalem alacağım, tamam mı? Bir günümü buna ayıracağım. Bir günümü buna ayıracağım.
Yani Emir sana gerçekten şu maçta 4 kere benden iyi oyuncudur dedirtti lan. Şaka maka.
3 abi, bir tanesini kuleye öldürdüm. Abi bak şimdi. Sana senaryoyu anlatayım mı?
Hı hı.
Şimdi ben base atacağım. Bota gideceğim. Botta ikisini de keseceğim bunların. Ondan sonra sen çarkımı çevireceksin.
Hı hı.
Ondan sonra o çarklı challenge'la ben Drake'i alacağım.
O çarktaki challenge... Ben o zaman sana şu anki challenge'ını vereyim. Ben vereyim.
Aa dur bak, botu keseyim ondan sonra ver.
Vereyim. Yo, vereyim. Bu güzel bir challenge. O bota giderken 30 FPS'e çek ekranı.
Ya abi keseyim oyunu kazanalım işte. Sen ne istiyorsun ya?
30 FPS'e çek ve buradan bir kill çıkart. Sonra sıfırla.
Abi sen benim YouTube'a başladığımda 10 FPS'te oyun oynadığımı unuttun galiba.
Dolayısıyla 30 FPS bize lütuf diyorsun yani ha. Oo, çok güzel attın lan onları içeri. Nereye gitti? Öldü. Öldü.
Yorgun ölmeyi tercih etti.
Okey. 30 FPS'i düzelt.
Düzeltiyorum abi.
Aynen, çok hızlı aldın lan.
<laughs> Hop bir tane daha gel oğlum buraya. Teşekkürler.
Bak bu challenge seni bir tık zorlayabilir. Evet. Şimdiki challenge'ine geliyorum. Skill'lerin yerlerini değiştir Şafak.
Tamam abi bir saniye. Abi nasıl değiştireyim?
Değiştir.
Bunu W yaptım. Bunu Q yaptım.
Hayır, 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 hayır. En baştakini E, R, Q, W. Kafanı karıştıracak en şey kombinasyonu verdim.
Şimdi bir dakika. E'ye basınca gaz açıyorum. Okey. Q'ya basınca flink atıyorum. W. Abi ben flink atmayayım. Ya şey yapmayayım. Zamk atmayayım yere, tamam. Ben bir E'ye basılı tutayım da kafam karışmasın benim sonra.
Bak ya.
Yani o açık kalsın da. Q'la fling atarım, W ile şey yaparım, tamam.
Ya aslında burada eli çekmek lazım ya.
Abi inan ki ben yapamayacağım zaten bir şeyleri yanlış. Ben her şeye basacağım ya. Gidiyorum aşağı abi.
Hadi bakalım. Büyük fight var. Öldün.
Oha, hiç canlarını azaltamadılar mı gerçekten?
<laughs> Skill atamıyor ya.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyor? O ne yapıyor?
<gasps>
Oo, oo, oo.
Öldü o.
Hadi ah be. Kule bir tane. Ay canlara bak.
Abi ya bir tane söylese challenge bitiyordu değil mi? Emir benden iyi oyuncudur.
Soset, soset.
Ne anlatıyorsun abi sen ya? Bak buradaki alacağım. Şimdi Q skill'im blink atıyor. R.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Tamam, onu da aldın.
Lan! Gazı kapattım.
<laughs> Değiştir.
Abi böyle şey oluyor bu arada. Şimdi mesela oldu okey de. Düzelttim de ama yine de lan acaba Q E miydi falan diye insan bir sorguluyor.
Evet. Evet. Şafak, bir sonraki challenge'ın geldi.
Söyle abi.
Daha yeni taze. Tek elle kill al ve diğer elini izleyiciler görsün ekranda.
Tamam, base attıktan sonra şurada base atayım, başlatayım. Aa, gel bakalım be.
Leona tutar, Leona tutar. Hay bir yürü git oğlum ya. Oo, oo, Lucian fena. Oo, o nasıl bir hasar yedi Leona?
Bende kal ya.
Hayır.
Bir tanesi bende kalsın mesela ya. Ya oraya girilmez ki ama ya.
Tamam, onu çıkarın abi aradan.
Bende kal lan.
Oy. Tris ne yapıyor?
Abi adam delirmiş ya.
Oğlum ne yaptı bunlar? Şurayı bir toparlasan.
Ah bak topa bak, iki elim olsa burada quadrat penta atarım bak, sana öyle söyleyeyim.
At lan. Challenge'ı sonra şey yaparız. Bir sonraki kill'de. Hadi bakalım. O gitti. Oo, o da gitti. Aa!
Ben niye yavaşladım? Ben niye yavaşladım?
Hayır. Ama iyi kill aldın. Tamam.
Ama niye ben yavaşladım? Bir dakika, itemlara bakacağım. Bu ne? Abi yavaşlatan item gelmiş oyuna. Neyse Emir benden daha iyi bir oyuncudur abi. Ya, flink atamıyorum ki adama.
Tamam Samira sen de. Samira sen de.
Yok lan sana can.
<laughs> Çok iyi. Güzel.
İndirdim eli. Bu ne?
Aşağıda Pantheon var.
Ah patron güzel güzel info ama base attı adam galiba.
Ha bir dakika, sen kill aldın. Eli indir. O eli indir.
İndirdim indirdim. Kullanıyorum eli şimdi. Aa değdirdi.
Güzel, güzel abi.
Şimdi bu challenge'ı Emir vermiştim. Adamlar doğsun. Sen base at. Ondan sonra söyleyeceğim. Adamlar doğduktan sonra karşında adamları görüyorsun ya.
Hı.
Adamları gördükten itibaren bu challenge'a başlayacaksın.
Ne challenge abi? Söyle bakalım.
Kill alana kadar şarkı söyle ve hangi şarkı olduğunu biliyorsun.
Hangi şarkıydı abi?
Neydi o? Ben bir ineğim.
Sözlerini açmam lazım bir dakika. Sansürlemeyeyim burayı. Bu çocuk salak ya. Ben normalde kimseye böyle şeyler söylemezdim ama Emir'le gerçek hayatta da tanışınca sıfır vicdan söylüyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar atın şunu 32.000 beğeniyi. Emir'i de burada birazcık şey yapalım.
Abi şimdi adamları gördüğümde mi başlıyorum söylemeye ona göre?
Evet. Yani hani kill...
Ya kadrajıma girdiğinde adam değil mi?
Aynen.
Abi Among Us'ta bunu Emir abartmıyorum sana 20 dakika boyunca durmaksızın söyledi. Ben bekledim, dedim ki lan acaba sıkılacak mı? Hani sesimi etmeyeyim. Hani triggerlanıyormuş gibi yapmayayım da daha çok şevke gelmesin.
<laughs>
Sustum ve adam 20 dakika boyunca söyledi. Abi kadraja girdiğimde başlıyorum.
Emir abi. Başla. Yalnız bunlar ölecek ha.
Hiç sıkıntı yok.
Oo.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim. Aa, sütümü veririm, bilmem ne ederim.
Uhuhu. Siktir, çok iyi, çok iyi.
Aa, ot veririm, sütümü içerim.
Hadi devam. Devam.
Her gün yerim mutlaka sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm. Abi ama kestim adam, devam mı etmem lazım?
Yok tamam, kestin aldım, bitti oğlum.
<laughs> E sen de abi başlangıçta kill almıştım. Devam ettirttin beni.
<laughs>
Hoşuna gitti galiba. Allah Allah. Şimdiki challenge'ın abi.
Yine bir yerdeki eşyanı satacaksın Şafak.
Abi <laughs> tamam abi söyle abi.
Beyzat öyle söyleyeyim. İkinci eşyayı sat.
Tam bu item'ı bitirecektim ha, farkında mısın abi?
Üzgünüm ama ne yapayım, çark böyle söylüyor.
Bak sattım, tamam mı? Param var, gidiyorum alıyorum eşyayı.
Oo, bir işe yaramadı yani bizim sattırmamız.
800-400 gold zarara girdim. Ama sen bunlardan birini söyleseydin o zaman video biterdi abi, kusura bakma.
Şu an challenge ultini kullan.
Kullandım zaten, fight'a giriyordum, teşekkür ederim.
Aynen. Ölmüyor lan set.
Oy, Zhonya'ya bak adamdaki. Emir çok iyi bir oyuncudur.
O zaman Şafak şimdiki challenge'ını söylüyorum. Tek skill'le kill alacaksın.
Aa tamam. Bir dakika. Aa.
Kanki sen zaten skill'lere basmışsın.
Abi ultiye bastık bir tek lütfen. Hop öldürdüm. Öldürdüm adamı ama.
Ama bu çok ters bir zamanda denk geldi.
Hop. Bak bir tane daha öldürdüm abi senin için. Al bir tane daha öldüreyim.
Ama E kullandın orada. Ha bir dakika, ha, öldürdün.
Ama öldürdüm adamı.
Doğru diyorsun.
Öldürdüm adamı.
Vallahi burada birazcık bir
<laughs> Ama bak.
Böyle bir incelen bir şey oldu gibi.
Tam R'yi bastım. Benim R açılınca kalan bir skill biliyorsun abi. Sen o sırada deyince öyle şey oldu. Ama başka skill atmadım bak, W falan atmadım. Sadece Q'yu kullandım.
Ya hadi tamam. Hadi öyle olsun.
Yalnız bu arada şaka maka arkadaşlar, siz bu videoya atın da like'ı özel olarak ben şu Emir'in bir içinden geçeyim. Direkt yani.
Abi çok eğlenceli olur bu arada ya.
Artı 50 ağla Emir.
İnanılmaz eğlenceli olur arkadaşlar. Arkadaşlar Şafak'a teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. 32.000 beğeni atın da burada Emir'i bir madara etsin Şafak. Şafak teşekkür ediyorum. Kendine dikkat et.
Ben teşekkür ederim abi.